Look into the light, to the light, to the light, to the light.
Arkadaşlar merhaba. Rider Vader kanalından herkese selamlar, saygılar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayız. Bu sefer CFMOTO 450 SR'ımızın 5000 kilometre yağ bakımı ve yağ filtresi değişimini yapacağız. Bunu da sizinle beraber paylaşmış olalım ve nasıl yağ değişimi ve yağ filtresinin değiştirilmiş olduğunu sizlere de göstermiş olalım dedik. Öncelikli olarak kullanmış olacağımız malzemelerden Motul 7100 1040 tam sentetik 3 tane birer litrelik yağımız var. Bu 3 tane yağımızın toplamı 3 litre ama biz sadece 2,70-2,80 litresini kullanmış olacağız. Onun haricinde yağ filtremiz burada, lokma takımımız ve kullanacağımız alet edevatlarımızla beraber sizler için yağ filtresini değiştirmiş olacağız. Arkadaşlar motorumuzun karter tapasını sökmeye başlıyoruz. Motorumuzun hemen sol tarafında, sol sakalın hemen altında şu gördüğünüz yerde tapa burada mevcut. 17'lik lokmayla beraber şimdi bu tapayı sökeceğiz. Arkadaşlar tapayı söktük. Görmüş olduğunuz üzere yağı tamamen boşaltıyoruz. Yağ şu anda tamamen boşaltılmış vaziyette. Bundan sonra yapacağımız şey yağ filtresini sökmek ve yenisiyle değiştirmek olacak. Arkadaşlar şimdi yağ filtresini değiştireceğimiz yer burada. Lokmayla buradaki yağını çıkartacağız. Filtremizi de söktük. Eski yağ filtremiz. Arkadaşlar yağımızı boşalttık. Eski yağ filtremizi de çıkarttık. Şimdi yeni sıfır aldığımız CF450 SR için uyumlu yağ filtresini, yeni yağ filtresini takacağız. Şu andan itibaren artık CF450 SR motorumuza yağ dökmeye başlayabiliriz. Yağ koyacağımız yer hemen şurada. Burayı açıyoruz. Burayı açtıktan sonra bir şekilde bunun bir halkası var, onu düşünmeden Hunimizi koyalım. Şu şekilde. 7100 Motul 1040 yağımızı açıyoruz. 3 tane aldığımızı söylemiştik. Toplamda 3 litremiz var ama biz bunun 2.70-2.80'ini kullanacağız. İlkini dökmeye başlayalım. Şişeyi bitirdik. Şimdi ikincisini açıyoruz. Son olarak üçüncü şişeyi de boşaltacağız ama bu şişenin hepsini boşaltmayacağız. Daha önce söylediğim gibi 2.70-2.80 olacak şekilde. Gördüğünüz gibi üçüncü şişenin hepsini boşaltmadık. Şu kadar bir yerde bırakmış olduk. 2.80'e yakın tekabül eder. Şimdilik yağ doldurma işlemini de böylelikle tamamlamış olduk. Kalan yağı da kaldırıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere motorumuza 3 tane birer litrelikten toplamda 2.80 mililitre Motul'un 7100 tam sentetik 10'a 40 yağından motorumuza koyduk. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Ufak bir içinde yağ bir dönsün. Onu da size gösterelim. Bakın 4995 kilometrede ve biz bu kilometrede yağ değişimini ve filtresini değiştirmiş olduk sizler için. Arkadaşlar bugün de sizler için CFMOTO 450 SR'ımızın yağ filtresi ve yağ değişimini gerçekleştirmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi yağ filtresini ve yağını değiştirmek CFMOTO 450 SR için oldukça kolay. Neden? Alt sakal sökmeye gerek yok. Herhangi bir şey sökmeye gerek yok. Direkt alt sakalın altındaki payı çıkarıyoruz. Yağı güzelce boşaltıyoruz. Ondan sonra filtrenin yerini zaten çok kolay bir yerde. Eski filtreyi söküp yeni filtreyi takıyoruz. Filtreyi değiştirdikten sonra tekrardan yağ tapasını güzelce tekrardan yerine montaj ediyoruz. Ondan sonra yağımızı toplamda 2.80 mililitrelik şekilde olacak şekilde, yani 3 tane 1 litrelik şişeden 2.80'ini kullanıp yağ değişimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Arkadaşlar Rider Vader kanalımıza destek olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bundan sonra da tekrardan yeni motor tanıtımları ve bakımlarla ilgili bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar. Ankara'dan sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
To the light, To the light, to the light, to the light.